Merhaba. Evet. Bu minik kedimiz mutlak bir ölümden döndü gece. Sabaha karşı çığlığını duydum. Geldiğimde yerde yatıyordu. Niye böyleydi bilmiyorum. Ah. Evet, yerde yatıyordu. Buz gibi olmuştu. Sonra yatağıma aldım, koynuma aldım. Evet, üşümesin diye ısıttık. Mutlak bir ölümden döndü diyebilirim. Şimdi sıcak sıcak şey yapması için sen sonu besleyelim güzelce. Orada rahat bir uyku çeksin. Hadi bakalım. Şunun kafasının altına da şey koyalım. Yastık olsun. Çok zayıfladı. Balık yağı, balık yağı. Kâr etmiyor. Çok zayıfladı. Evet. Evet. İlk ayağımı yıkamıştım. Saat altıya geliyor. Altı buçuk gibi çıkmam gerekecek. O demek ki kumayı hazırlamayacağız. Hemen şeyin garibin mamasını vereyim dedim ama garip pek yiyeceğim modunda değil de. Nerede şimdi bilmiyorum. Ufaklıkla ilgilenirken de dışarı mı çıktı, ne yaptı? <laughs> Koko, kızım. Hı. Yoksa yavru kedilerin yanına mı gitti ısınmak için? Bu ihtimal de yok değil. Ama garibin yüzünü sil silerken güzel bir sümkürdü. Bu iyi işaret. Harbi iyi işaret. Şimdi biz hızlı bir biçimde şey yaparız. Kahvaltı yaparız ya da yapmayız. Yola çıkmamız gerekiyor.
Ah. Akşam ben işten geldiğimde yavru kedi halen hayatta olursa mucize olacak. Çok çok umutlu değilim onun için. Ah. Balık yağını verdim sabah. Bu onu hayatta tutar. Biraz su verdim. Sıcakta durur. Güzelce şey yaparsa, uyursa bir ihtimal. Ah. Evet. Şimdi bir ara verelim. Hemen hızlı hızlı yapmam gereken şeyleri yapayım. <coughs> Tekrar merhaba. Evet, garip. Pür dikkat yüzüme bakıyor. Çünkü şapka giydim. Beni tanımaya çalışıyor. Az önce bu hanımefendi de öyle yapıyordu. <laughs> Evet, garibin karnını doyurduk az önce. Bu beni rahatlattı. Ee, inşallah ben gelinceye kadar bir, e, ufaklık da hayatta kalır. Onu yaşatmayı başarırız. Çok ama çok endişeliyim. Gerçekten çok endişeliyim. İnanılmaz zayıfladı hayvan. İnanılmaz zayıfladı. Bu arada bugün mama yemeye gelenlerden e, yon şey Pamuk Prenses yok. Pamuk, burada mısın kızım? Anam Pamuğum. <laughs> Pamuğu dün kovdular. Pamuk kovdukları için eve girmiyor. Ee, bizim Güneş, benim evde yavrularım var. Sen ne geziyorsun burada moduyla? Pamuk kovdu. Öyle olunca <clears throat> Pamuk da çekinip girmiyor. Onun karnını pencere önünde doyuralım. Gel güzelim, gel. Bunu parçalamamız gerekiyor yoksa şey yapamayacak. Neyse. Ben burada ara vereyim. Pamuğun karnını doyurayım. Bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.